Hocam merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. Afyon Sağlık Bilimleri Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Cerrahisi'nde Doçent Doktor Ahmet Dumanlı. Göğüs cerrahisinde çalışıyoruz. Hoca olarak devam ediyoruz.
Hocam nefes borusuna kaçan protez diş operasyonuna imza attınız. Olayı bize anlatabilir misiniz? Nasıl oldu?
Hafta sonu akşam evdeyken acilden aradılar bizi. Diş implantının akciğere kaçan bir hasta olduğunu ifade ettiler. Çıkartıp çıkartamayacağımızı sordular. Ben de hastayı görmemiz gerektiğini, filmini falan görmemiz gerektiğini söyledim. Değerlendirdikten sonra işlemi yapabileceğimizi söyledim ve hastayı ameliyathaneye aldık. Bronkoskopi eşliğinde diş implantını çıkarttık. Gözlediğimiz zaman sağ nefes borusunu alt kısmını tamamen tıkamış bir durumdaydı. Başarılı bir şekilde herhangi bir zarar vermeden çıkarttık.
Peki daha önce bu ve bunun gibi başka bir olayla karşılaştınız mı?
Bu yabancı cisimlerden çok defa, yani sayısız bir şekilde yabancı cisimlerden çıkarttığımız oldu. Diş çıkartma olayı ikinci defa denk geldi. Daha önce de altın bir diş aspire eden bir hastadan çıkartmıştım. O tek bir dişti. Bu hastanın farkı diğerinden iki dişin birbirine bitişik olup iki diş birlikte olması. Onun haricinde çok yabancı cisim çıkarttık. Çocuk oyuncaklarından toplu iğneye, çatal iğneye, oyuncak parçalarına, gıda parçalarına varana kadar çok sayıda yabancı cisim çıkarttığımız hastalarımız çok oldu.
Bu tür vakalarda zamanında müdahale edilmezse neler olur hocam?
Ya bu tip vakalar özellikle yabancı cisim aspirasyonları çocuklarda daha sık görülen bir durum. Çocukların birçoğu zaten hastaneye yetiştirilemeden ölüyor maalesef. Hastaneye yetiştirilen çocukların da büyük bir kısmı cerrahi müdahale ile yapmış olduğumuz işlemler sonucunda kurtarılabiliyor. Ama yetiştirilemeyen dediğimiz gibi birçok vaka olay yerinde eks oluyor. Hastayı kaybediyoruz. Yabancı cisimleri çıkartmadığımız zaman ilerleyen dönemler için akciğerlerde büyük sıkıntılara sebep oluyor. İltihaplanmalara, zatürrelere sebep oluyor ve daha ilerleyen dönemde akciğerin bir parçasının gereksiz yere alınmasına sebep olabiliyor. Zamanında müdahale edilmediği için. O yüzden erken müdahale her zaman için hayat kurtarıcı oluyor. Hem hayat kurtarıyor hem akciğerin kendi dokusunu kurtarmış oluyor.
Peki hocam şu anda hastanın sağlık durumu nasıl ve tedavi süreci ne kadar sürdü?
Hastanın sağlık durumu gayet iyi. İşlemimizi yaptık, bir gece yatırdık. Ertesi gün kontrollerimizde herhangi bir problem olmadığını gördük ve hastayı taburcu ettik. Bir gece yatırmış olmamız bizim için yeterli oldu.
Merhabalar, öncelikle geçmiş olsun.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Sağ ol, teşekkürler. Ben Afyon ili Emirdağ ilçesi Çayıkışla köyündenim. Yurt dışında kalıyorum. Belçika, Brüksel'den. Burada tatile geldik hocam. Tatilden gelince diş hekimimize randevumuz vardı akşamüstü 7, 7.30 civarıydı. Hocam da aradı bizi. Dedim hocam geliyorum, yoldayım. Neyse vardık. Hocam dişler hazır etmeye çalışıyordu. Yani yerlerini ayarlamaya çalışıyordu. Damak kısmına sıkıştırınca oradan biraz zorlandı çıkarmakta. O damak kısmını ayar verecek, ölçüler ayarlaması için. O da üst çeneye değince implant dilimin üstüne düşüyor.
Ben de orada yutkunu verdim. Diş gitti. Ondan sonra biraz öksürmeye başladım. Dedim herhalde riskli. Hemen ambulans çağırdı. Emirdağ Hastanesi'ne geldik. Oradan bizi Afyon Hastanesi'ne sevk ettiler. Sağ olsun buradaki elemanlar hepsi, ben kendi adıma konuşuyorum. İlk defa hastaneye yattım. İlk defa da bu kadar güzel hizmet gördüm. Açığını söyleyeyim. Saklım gizlim yok. Herkesin görüşü kendinedir. Herkesin farklı kendinedir. Bana yapılanı ben anlatıyorum. İyiyse de kötüyse de ne? Hepsi sağ olsunlar elinden geleni yaptılar. Hocam da sağ olsun gece kalktı geldim. Malzemesi var veya yok bilmiyorum hastanın özelliklerini. Hocam geldi dedi tamam hastamızı hazırlayın hemen. Gece 12-12.30 civarı. Beni solunum cihazına bağladılar. O anda ondan sonrasını hatırlamıyorum. Sabah ayıktığımda geçmiş olsun dediler. Büyük bir tehlike ama biz büyük tehlikenin farkında değiliz. Bu bana bir oyuncak gibi geldi. Çünkü ne yuttuğumun nereye gittiğini farkında değilim. Ben normal bir madde yarın bir gün çıkarım gibisine. Ama akciğer bölümüne gidince sonradan öğrendim bunun bu kadar riskli olduğunu. Ayrıca burada hastanede çalışan hocama, Ahmet Dumanlı'ya ve ekibine, hemşirelere sonsuz teşekkürler. Bugün yaşıyorsak önce Allah sonra hastanenin görevleri sayesinde buradan kendilerine sonsuz teşekkürler. Eksik olmasınlar.
Dişler boğazınıza kaçtığında ilk ne hissettiniz?
Hocam ilk hissettiğimde istiva etmeye çalıştım. İstiva ettim ama çıkaramadım diş. Diş aşağı inmiş. Sonra dedim ki hocam boğazım acımaya başladı. Bu boğazımdan aşağı inince hissettim. Öksürek almaya başladı. Ondan sonra diş hekimdeki görevler dedim hocam beni acile gönderin. Dedim kesinlikle özel araba falan olmaz. En acil, en hızlı olan neyse onu yapın dedim. Çünkü rahatsızlanmaya iyice başladım. Beni sıkıştırmaya başladı. Emirdağ Hastanesi'ne gelince orada dedi bizim yapacağımız iş yok. Bunu sizi Afyon'a, özel hastaneye, fakülteye gönderdiler. Yani bu bölüme. O arada işte hemşireler gerekli ilk müdahaleyi yapınca hocamı aramışlar. Ben hocamı geldikten sonra tanıdım. İlk defa gördüm yani. Sağ olsun yani geldi hemen hazırlayın dedi. Ondan sonra zaten
Peki AFSÜ'de sağlığınıza kavuştunuz. Tedavi süreciniz nasıldı ve şu an nasılsınız?
tedavim sabah kalktım normal bir şekilde. Hiçbir şey olmamış çünkü ben bir şey hissetmedim. Yani hocam gerekeni yapmış zaten. Uyutarak yapmış ve benim için daha en uygun olan o. Sağ olsunlar. Sabah kalktım gayet iyiydim. Hiçbir rahatsızlığım olmadı. Hatta hemşireler sordu tekrar film kontrol, biyografi hepsini çektiler. Yani check-up deriz biz orada yurt dışında check-up'ımı yaptılar komple. Dedim hocam bir rahatsızlığım yok, bir sıkıntım yok. Ufak tefek dedim boğazım acımam, o da dedi normal. Malzemeyi çıkarmak için de biraz sıkıntı oldu dedi. Şu anda gayet iyiyim Allah'a şükür bir sıkıntımız yok. Allah'ın takdiri sonra hocamızın emeğine.
Geçmiş olsun diliyoruz tekrardan.
Estağfurullah, sağ olun, teşekkürler. Ayaklarına sağlık. Buradan Afyon'a kucak dolusu selamlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Afyon Posta kucak dolusu selamlar.
Teşekkürler.
Eyvallah.